Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Kardeşlerim, insanı günahtan alıkoyan en önemli etkenlerden biri Allah'a karşı derin bir saygı, derin bir korkudur. Allah korkusudur. Müminin kalbinde hep bu olması gerek. Rabbimiz Celle Celaluhu da Kur'an'ımızda kendisinden korkanlardan, kendisine derin bir saygı gösterenlerden hep övgüyle bahseder. Ve bu mümini cennete götüren amellerden birisidir. Günah işlese dahi cehaletinden dolayı yine de kalbinde Allah'a karşı bir korku, bir sevgi, bir muhabbet, bir saygı besleyebilmek. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem bizlere şunu anlatıyor. Sizden önceki kavimlerde bir insan vardı. Bu adam günahlara bulaştı. Sonra öleceği sıra kendi evlatlarına, çocuklarına dedi ki, ben ölürsem beni yakın, küllerimi her bir dağın üzerine, her bir ovaya, her bir denize sepin ki Allah Celle Celaluhu beni bir araya toplayıp getirirse bana şiddetli bir azapla azap eder. Bundan korkuyorum dedi. Bu adam öldü. Allah Celle Celaluhu onun kemiklerine, bedenine emretti ve hepsi bir araya geldi. Sonra Rabbimiz ona, seni buna taşıyan neydi? Bunu sana yaptıran neydi? Niye böyle yaptın? Ya Rab, senin korkundu dedi. Senden korktuğumdan dolayıydı dedi. Allah Celle Celaluhu da bu kulu cennetine götürdü. Kardeşlerim, kalbinizde Allah korkusu, o kor ateşi hep bulunsun. Hep Allah'tan utanın, hep Allah'a saygı duyun, hep Allah'tan çekinin, hep Allah'a karşı bir korku, derin bir muhabbet olsun. İnşallah o korkuyla cennete gideceğiz. Velhamdülillahi Rabbil alemin.